Hepinize merhabalar. Bugün sizinle birlikte idollerin giydiği en pahalı kıyafetler hakkında konuşacağız. Videoya geçmeden önce abone olup videoyu beğenerek minik ailemize katılabilirsiniz. İdoller her zaman çok güzel ve göz alıcı kıyafetler giyiyor ve giydikleri kıyafetler de bir o kadar pahalı oluyor. Mesela ITZY'den Ryujin'in I C M V'sinde giydiği ceket üç bin beş yüz altmış bir dolarmış. Ve bence ona da çok yakışmış. Aynı zamanda B T S'den V'nin iki bin on dokuz Mama'da giydiği yedi bin iki yüz dört dolarlık kırmızı ceketiyle göz kamaştırmıştı. Senorita performansı ile konuşulan Soojin'in performans sırasında giydiği kıyafette on bir bin beş yüz doksan dört A B D dolarıydı. Blackpink'ten Jennie'nin de Kill This Love M V'sinde giydiği beyaz üstü ise on dokuz bin dört yüz altmış bir dolara mal olmuş. Aynı şekilde Rosé'nin de tasarım sarı elbisesi tanımsız fiyat olarak söylenmişti ve bu elbisenin çok pahalı olduğunun bir göstergesiydi. Umarım videoyu beğenmiştirsiniz. Peki siz idollerin kıyafetleri hakkında ne düşünüyorsunuz?